Aleyküm selam. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam. Kırın kırın.
Salam alaikum.
Aleyküm selam. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kırın kırın.
Ee, bugün Minecraft Türkiye'de oynayacağız. Gelmemiz de bayağı bir kanıt oldu ya ona.
<laughs> Evet değil mi? Bak azıcık canım kaldı zaten burada. Aa benim zırhım var.
Yam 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 yam.
Benim zırhım varmış lan.
Yo, zırhın yok senin.
Bak elinde.
He var mı?
Ay ben nereye girmişim?
Lan banyo değil.
Vurma.
Bakayım tuvaletime. Hani tuvalet?
Ee nasıl çıkacağım ben?
Bulmadım.
Kapı nerede?
Iıı.
Kapı nerede?
Niye kapısı nerede?
Heh çıkıyorum. Selam. Seni bekleyeyim.
Her şeyimi aldım ya hazırlık olması için. Bak neler aldım, bir gelsene yanıma ya.
Zırhın gelmiyorum.
Bak bak bunları aldım bir şey olur diye. <laughs> Bak bak. Bunları <laughs> aldım.
Uyuz mudur kuduz mudur ya? Hadi gel çukur kazmaya gideceğiz. O kimin?
Bende yok ki. Benim.
Ee benim de okum vardı.
Vallahi seninkini almadım ben.
Söyle benim okum nerede?
Ne bileyim, almayı mı unuttun sen?
Hayır almıştım. He hadi gel çukur kazarız.
Gel lan okuma arkanda kaldı.
Ya. Hadi gel çukur kazacağız. Çiçeklerin olduğu yeri kaz.
Aa hazırlıklıyım ne güzel. Kazmam var yanımda. Geliyorum. Kardeşim geliyorum. O günkü gibi bak kalmıyorum yerde ama.
İlk önce ben başlayayım.
Buraya mı kazacağız?
E herhalde. Hadi başlıyoruz.
Kürek var bende. Kürekle bir dakika bakalım.
Hadi. Islık almayı unuttuk.
Aa ben alıp geliyorum. Eve bakın arkadaşlar şöyle.
Mert sen çekmiyor ki YouTube, ben çekiyorum. O yüzden ben göstermem gerek.
Tamam dev güzel değil mi ya?
Eve bakın arkadaşlar.
Bir de bahçeye bak ya ne güzel.
Ne güzel sessiz sakin çiçekler dolu.
Meşale aldık mı biz?
Hayır, bizde mesaj yok ki.
Gibi. Nasıl ya? Ben de meşale neden yapılıyor?
Hiçbir şeyden. Nereden bileyim?
Bakıyorum ben, dur bir dakika. Odama.
Ya git sen. Ben hazırlıklıyım. En azından yanımda yemekler getirdim.
Ben de. Bakayım ben odama gideyim.
Hadi bakalım.
Meşale neydenmiş bakalım.
Hadi Mert ya.
Kırmızı boyam var.
Bana da mesale getirsin.
Bakayım bir neyden yapılıyormuş. Bir baksana neydenmiş.
Allah ben seni yapsam sen. Tamam bakıyorum. Ee, bende mesale yok ki. Bende mesale gözükmüyor.
Nasıl yapacağız o zaman?
Ya hadi be. Biz seni.
Nasıl yapacağız meşaleyi?
Sen benden elmas altın mı aldın?
Hayır.
Yemin et.
Yemin ederim.
Azıcık var. Senin işin bitirmişsin.
Yap hadi gel gel.
Ya mesaleye gittim. Bulamıyorum nasıl.
Isık tası var bende. Ay bende değil. Evimde sık.
Isık tası ne? Var mı evinde? Tamam.
Evimde ısık tası vardı.
Ben gidiyorum o zaman senin eve alıyorum.
Seni bekleyeceğim Mert.
Nereden gidiliyor ya? Atlayarak gidiyorum.
Mert. Aa inek vardı. Sen, sen seveyim mi? Sen de sevimeksin. Hadi Mert.
Geliyorum.
Yallah.
Hepsini aldım geliyorum. altmış dört altmış dört daha kaç ediyorum?
yetmiş iki. yüz ediyor Mert. yüz yüz.
Ha yüz. yüz bir tane aldım geliyorum.
Çiçekleri çok severim.
Neredesin?
Evin önündeyim.
Atıyorum sana al.
Biraz bana ver, biraz sana. Hadi sene be.
Hepsi senin olsun ya. Bunları niye atıyorsun? Taslar lazım olacak.
Olmayacak.
Belki başka bir zaman olacak.
Ha, hadi hadi.
Dur bir dakika.
Kaz artık bir yer. Burayı şimdi Mert'i trolleyeceğiz.
Öldüm öldüm.
Mert'i çok fena trolleyeceğiz arkadaşlar. Mert çok fena trolleyeceğiz, hadi hadi. <laughs> Şimdi böyle asla düştük asla. Asla gelsene.
Elmam var, bir sorun var.
Olmaz mıymış?
Var elma var.
Hadi hadi kazanma. Nasıl troll dedim ama. Ya nasıl kazanacağız şimdi ya? Ha.
Merdiven şekli oluşturuyorum.
Mert hadi kazanacağız. Islıklar bende.
Aa tas arıyorum ben. Taslar çok lazım geliyor.
Çok lazım olacak biliyor musun?
Çok güzel. Nereden biliyorum.
Hadi sene. Ana ne yapıyorsun?
Ne bileyim C K alacağım.
Buraya o zaman kazas artık.
Bak beni bul tamam buradan gidersen.
Hayır.
Islık atmayı unutma bana.
Atmıyorum. Gel yanıma da atayım. Buradan çok iyi oluruz. Hadi.
Gittim ben aslaya.
Neredesin salak?
Atsana. <laughs> Uh.
Aa!
Öldüm.
Çek gibi. Çekil. E kazamıyoruz da.
Ne vuruyorsun?
Kazmaya çalışıyorum. Olmuyor Mert, senin ne kadar eşyan var?
Bayağı bir var.
Allah ben senin yapacağın işte kazılmıyor da. Ay anam. Mert.
Ne vuruyorsun?
Ya çıkmaya çalışıyoruz.
Ha ben de var çıkmak için eşya. Dur.
Aa, vuruyor bir.
<laughs> Macera yapıyoruz kaldık burada ya.
Ay. Hadi be. Em, yemeklerimiz çok az olursa sıfır olursa ne oluyor?
Canın gidiyor diyor.
Ne? Hayır, o zaman yemek yiyeyim biraz. Ekmek alayım.
Hadi niye korkamaya çalışıyoruz?
Eh, tek buraya gidebiliyorum.
Yer kazılıyor onu dedim.
Yok. Benim için senin ölmen gerek. Çok eşya getirmeseydin.
Tamam dur. Ee, senin ne kadar var?
Çok. Seninkinden bile fazla.
Tas, tasla doluysa seni öldürürüm ben.
Evet aslında o değil.
Tamam öldür.
Ben...
Öyle sen nasıl çıkacaksın da var.
Ya ben çıkarım.
Al şu kılıçla öldür bari.
Çapayla diyorum. Sanki trollenmişsin.
Aa, evi kaybettim.
Ne? Ben de geliyorum. Allah ben seni. Sileceğiz bu dünyayı, başka dünya yapacağız değil mi?
Hayır. Adadan gitmiştik. Ne yaptın?
Selam aleyküm.
Şöyle dağdan gitmiştik.
Arkadaşlar Mert'i gördünüz mü ne oldu az önce? Keşke o beni öldürseydi ama beni öldürseydi ben öyle olurdum.
Ulan emeğimiz gitti ya.
O kadar çok.
Lav var mıydı bizim geldiğimiz yerde?
Aa biz Aa biz yaratıcıdayız ya.
Evet. Neler yiyeceğiz ya?
Maalesef. Çok zor çıkmak. Bir burayı kazan, bir burayı kazan diye Mert bak başına işler getirdin.
Bakayım senin olan nasıl?
Çok sessiz sakin bir yer.
Nasıl yapacağız sen? Kardeşim yüzünden seni öldüreceğim, aynısını sen de yaşarsın.
Bana ne?
Gel beni bul o zaman. Bir evi kaybet o zaman bittiysin.
Sen ortasında bir sürü ağaçlar var mı?
Bir sürü ağaçlar var. Dağlar dolu.
He, tamam, dağlar dolu. Peki ya um, şey var mı, neydi, neydi?
Böyle bir yerde bekliyorum.
Love.
Evet.
He evet. Peki ya ee,
Böyle bir yerdeyim ben.
öyle bir yer, öyle bir yer. Sen böyle bir yerde misin?
Böyle bak.
Arkasına bak, belki arkasında olabilir.
Sen orada kal.
Böyle piramit gibi bir şey var. Böyle.
Piramit gibi bir şey var.
Evi kaybetme sakın. İçi böyle bak bir.
Hmm. Öyle bir yer.
Evet. Bekliyorum.
Ev kaybolursa artık yapacak bir şey yok.
Onu da bir kaybet var ya. Sen sana yaptırdım en güzeli bu odanın kocaman içi.
Her neyse hadi geliyorum ben.
Gel gel.
YouTuber olmak da çok zor.
Yanında tavuklar da oluyor.
Tavuklar mı? Aa, neyse.
Biz bir kaybolalım da o zaman en büyük evi sana yaptırdım ben.
Ya neredesin ya? Koyun var mı?
Bir tane var.
Ha, bir tane. Bende de bir tane var.
Lav olan yere gelsene bir.
Geliyorum. Geldim.
Nasıl lav bakayım? Ben böyle lavlı bir yer. Ha böyle lavlı. Bekle ben oradan geçtim herhalde.
Aa, yangın çıkmış. Hemen su gerek bana.
Bekle bir dakika.
Allah Allah.
Böyle boş bir yer var oradayım.
Su döküyor su.
Ne ver? Böyle bir yerdeyim.
Allah ben senin yapacağın işte.
Boş bir yer var oradayım.
Bulmuş bir yer değil mi?
Hı hı. Yanında iki koyun bir tane domuz var. Aa evi buldum.
He ben de buldum. Hemen yakındaydım evin.
Oh be, en azından evi buldum. Hani sen neredesin? Hayatta kalmada olabilirim.
Olma bir. Eee ah.
Sen mi kayboldun?
Eee ah.
Şimdi olabiliriz.
Eşyalarını vereceğim unutma.
Uh, ölüyordum ben. Çabuk ver.
Mert eve gir eve.
Ne gördün?
Akşam oluyor.
Versene eşyalarımı, ölüyorum.
Eve gir öyle.
Boy. Açsana kapıyı. Ee, ses koymayabilir miyim?
Veriyorum.
Aa, ana evde zombi var.
Öyle.
Oh, öldüm. Yine aynı yerde doğdum.
Ya tekrar mı?
Evet.
Allah.
Boş bir yer vardı, oraya geldim her zamanki gibi.
Allah. Ben bu zombinin de
Kalede bilsem belki eve bulabilirim.
Hı, her zamanki bir yer. Kaç tane inek var?
Lavlı bir yer. Lavlı bir yer, lavlı bir yer.
Bomboş bir yer.
Lavlı bir yere gitme bir. Ben bulabilirim seni.
Bomboş bir arazi. Aa köy buldum. Ölsen de belki gelebilirsin köye.
Nasıl?
Ölsen de.
Tamam bekle. Hayatta kalmada yap beni.
Uh. Öyle. Öl gelebilirsin rastgele doğarak.
Eee. Eh. Eee. O.
Uh. Yes. Aa evde doğdun sen.
Ee. Ben senin bozum.
Yaratıcıyı da yapıyorum gelirsin buraya. Al.
Yaratıcılığı da yapsam bile bir şey olmaz Mert.
Onu demiyorum. Ara ara gel. Ya da ben mi bulsam?
Aa, evi bulmazsam ben yanına gelirim.
Köyü buldun mu?
Sen köyde kal, ben gelebilirim yanına belki.
Tamam.
Sen nerelerden geçtin?
Ada var bir tane. Oradan. Köyün muhtarı nerede ya?
Köy muhtarı mı dedin?
Aa havada oturuyor. Hoş geldi.
Nereye gitti ya?
Ben burada kalabilir miyim? Bir tane de arkadaşım var. İki tane ev yok. O yüzden bir kişi kalabilir. Biz aynı evde kalırız. Tamam. Gelebilir o zaman. Sizin eviniz şurada topraktan bahçeli bir ev var. Orada da yaşayabilirsiniz.
Eee evden evden de kayboldum ya.
Çok teşekkür ederim.
Mert böyle bir yer demişti.
Bak böyle bir yer vardı.
Öyle bir yer mi?
Evet delikli.
Bekle. Öyle bir yeri ben geçiyorum.
Nasıl? Dön o zaman.
Ay geçmiyorum ben işte.
Kap şeklinde böyle bir şey var.
He, kalp şeklinde evet.
Bir delikli daha var bir tane.
Dekli daha dekli daha.
Bak burada öyle.
Lavlı bir yer. Kalp şeklinde.
O, hayır sen neredesin biliyor musun? Sen orada değilsin dediğim yerde benim maalesef. Ev arayamaya çalışsam evi bulamam. Köyden de giderim.
Hayır ben seni bulurum.
Bul o zaman.
Ding. Bir de ben kaybolsun. Ding ding. Yey, kayboldum ya. Üf, gerçek kayboldum. Beni bul. Niye beni bul diyor? Ding de git.
Bir tane kumsallı bir yer var.
Evet burası mı? Gel bak.
Bakayım. Köy mü buldun?
Aa.
Hayır böyle. Ana bak böyle.
Hmm. Ding. Ding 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 de git. Ding ding ding.
Nereden bulacaksın? Gelirsin. Köyü de kaybettim. Heh, burada.
Harita oluşturuyorum.
Ha, burada köy.
Ding ding ding. Kendimin nerede olduğunu da göstermiyor ki. Ding ding.
Başka harita yok mu?
Da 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 Ding ding. Dümdüz bir yerdeyim. Ding. Aa, koyunun yavrusu var.
Hmm.
Ding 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 ding
Hmm. Of ya, Münevver de yok köyde.
ding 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 ding.
Kaçıncı köy buluşunda kayboldum.
Bir ses geldi.
Ne sesi?
Aa, pembe koyunumuz.
Neredesin ya?
Hmm.
Yeniden YouTube çeksin.
Hala YouTube'umuz çekiliyor.
Kapat elini, başka çek.
Hadi ya, hadi ya.
Bulursun köy hadi. Üç çizik bir köy zaten.
Tavuklar mı veriyorsam ya?
Ben de seni bulmaya çalışıyorum. Ağaçlarla dolu bir yerde misin?
Evet.
Ne kadar?
Bir azıcık.
Böyle mi gösteriyor haritam?
Ee,
Bakayım haritam nasıl gösteriyor.
Neyse, boş ver. Bak şöyle gösteriyor.
Oo, sen neredesin daha? Ya yine nasıl YouTube basket çekerim ya.
Ding ding. Kanalımıza abone olup like atmayı ve bizim köyümüzü bulabilmemiz için bildirimleri açmayı unutmayın.
Olsun yapma ya.
Ding ding.